Rügenler Joshua ve bugün arkadaşlar sizlere Minecraft'ta bilinmeyen on tane arkadaşlar gizli komutu göstereceğim. Hepsi de birbirinden korkunç, çok elametli e, komutlar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Herobrine'dan tutun Ender Dragon'a kadar, hani e, Flash'ın çubuğuna kadar, Flash'ın hani e, çabasına kadar tutun arkadaşlar. Çok efsane şeyler var. Beni mutlu etme ve destek için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Oraya gelse güzel bir like patlaması gelirse cidden beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Hepinizin beğenilerini bekliyorum dediğim gibi. İlk seniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi hemen başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle e, komut bloğunu almak için e, bir komut yazmamız gerekiyor. Onu zaten hani e, hepiniz arkadaşlar biliyorsunuzdur. E, şöyle komut bloğunu yazmak için arkadaşlar bunu yazmamız gerekiyor. Diğer türlü alamıyoruz. Şöyle kendimize altmış dört tane komut bloğunu aldık. E, ilk göstereceğim arkadaşlar şans bloğu modu ve bunların hepsini hani e, tek bir komutla yapacağım. Hani hiçbir e, şey kullanmayacağım. Mod falan kullanmayacağım. Onu da söyleyeyim. Komutların arkadaşlar e, komutların yazılışı da aşağıda açıklama kısmında var. Oradan sizler de bakıp yazabilirsiniz. Yani yoksa cidden ama çok aşırı ama çok aşırı uzun arkadaşlar. Ee, ben bu command bloğunu niye açamıyorum abi? O da ayrı bir e, gariplikmiş. E, Game Mode birde açacağız. Ta tamamdır. Şimdi bunu yapıştırıyorum arkadaşlar ve e, gördüğünüz gibi bayağı bir uzun arkadaşlar. Hani şöyle evet çıktı gördüğünüz gibi çok ama çok uzun. E, linki dediğim gibi aşağıda açıklama kısmında var. Oradan e, şey yapabilirsiniz. Şimdi bunu aktif hale getirelim. Evet oluyor, gördüğünüz gibi bir şeyler inşa ediliyor arkadaşlar. Şans bloğu yapacağız yani. Bakalım e, nasılmış hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Itemları almak için buraya tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi elimize arkadaşlar üç tane item geldi. Peki ne oldu? Bunlar hani biz şans bloğu bekliyorduk. Bunlar ne diyeceksiniz arkadaşlar? Bunu buraya koyuyorsunuz. Üstüne Block of Gold attığınızda gördüğünüz gibi böyle bir kamp ateşi oluyor. Kamp ateşi değil de garip bir ateş oluyor. Şimdi diyeceksiniz bu, bu ne yani? Hani biz şans bloğu bekliyorduk diyeceksiniz arkadaşlar. Ama e, burada yazıyor. E, bu ateşin üstünde arkadaşlar gold attığınızda, gold ingot attığınızda bize şans bloğu veriyor arkadaşlar. Biz hemen şöyle mesela beş tane alalım ve atalım. Verecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Gördüğünüz gibi bir tane şans bloğu veriyor arkadaşlar. Bunlar şans blokları. Bunları spamlayacağız arkadaşlar. Cidden çok efsane ve eğer bunu kaldırmak istiyorsak da bu kağıdı buraya atacağız ve yok edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakalım şans bloklarını buraya koyalım arkadaşlar. Nasıl olacak hep birlikte göreceğiz ee, ve game mode e, sıfıra geçmek istiyorum arkadaşlar. Tamamdır. Şu an ben de hani game mode birde olduğum için sınırsız oldu. Game mode sıfıra geçelim ve bakalım bunları kıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar vanilla'da şans bloğu, bakalım neler çıkacak. Şansıma ne çıkacak ve oha abi Lucky Sword çıktı. Ana ne kadar şanslıyım. Normalde hiç bu kadar şanslı olmuyorum lan abi, baksana ne kadar manyak bir Lucky Sword. Bakalım bundan ne çıkacak. Allah Allah, slime çıktı abi. Öldür öldür öldür, lanet olası slime'lar, gidin buradan. Abi uçuruyor yalnız ya. Efsane Lucky Sword, efsane arkadaşlar. İkincisinden ne çıkacak? Abi ikincisinden de Cobweb çıktı. Vallahi şanslıyım dedim arkadaşlar, nazar değdi. Bu da yani gördüğünüz gibi şans bloğu modundan hiçbir fark yok. Böyle güzel bir şey arkadaşlar. Oha bu ne biçim bir at.
Abi ata bakın ya. Oha, iskelet at çıktı abi. Bir dakika, şunları da şöyle bir öldüreyim arkadaşlar. Bunlar çok sinir ediyor insana. Ee, nasıl öldüreceksem de bir dakika, oyunun sesi kısık galiba. Aynen, oyunun sesini de şöyle bir açalım. Abi bakın ya, sümüklere bakın. Bir dakika abi, direkt peaceful'a mı alsam veya neyse öldürelim arkadaşlar. Vallahi yapacak bir şey yok. İnsanı çıldırtıyorlar. Şansıma bu sümükler çıktı ya. Bunlarla da ilgili zaten arkadaşlar bir tane komut var yani. Ee, onu da sizlere göstereceğim. Abi öldür öldür bitmiyor ya. Bunlar devasa bir şey arkadaşlar harbiden. Ee, öldür öldür bitmiyor. Neyse biz şans bloklarımızı kıralım. Sonuncusundan da arkadaşlar lanet olası bu şey çıktı. Lanet olası şey çıktı. Evet, bana hep şanslı şeyler çıkar ve sadece bir tane şanslı çıktı arkadaşlar. Burada da yine hani şanssızlığımı gösterdim maşallah. Gel lan buraya, seni öldüreceğim ben. Gel, öleceksin. Öleceksin. Oha abi uçuyor. Neyse bununla uğraşılmaz arkadaşlar. Ee, sırada ikinci komutanımıza geçelim arkadaşlar. Bu komuttan bu kadar. Hatta şöyle kağıda atalım bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi kağıda atınca da böyle e, tekrardan kırılıyor arkadaşlar. Cidden güzel bir komut oldu. Ee, sıra geldi ikinci komutumuza. Evet arkadaşlar, sıra geldi ikinci komutumuzda. Bu komutta da arkadaşlar extreme e, efsane bir chest gelecek arkadaşlar. Minecraft'ta daha önce böyle eşyalar görmemişsinizdir yani. Çok efsane bir arkadaşlar bize chest verecek. Hemen bu komutu da yazalım. Evet, gördüğünüz gibi bu komut da bayağı uzun arkadaşlar. Bunların linki dediğim gibi yine açıklama kısmında var. Oradan şey yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar efsane chest'imize, korkunç chest'imize, en iyi chest hazır mısınız? En iyi chest yani Minecraft'taki en iyi chest. Evet geldi arkadaşlar. Evet, selamun aleyküm en iyi chest ve açıyoruz arkadaşlar. Oha, şunlara bakın, enchantlı enchantlı diamond şeyler ama sıradan enchantlar değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Sharpness iki yüz elli beş abi. Hepsi iki yüz elli beş. Smite, e, Fire Aspect, Looting, Unbreaking falan. Abi bunlar ne demek böyle? Alalım bunları. Gördüğünüz gibi böyle itemlar var. Bunların hepsini test edeceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin abi. Bunlar ne demek böyle? Ölümsüz olduk arkadaşlar. Vallahi şu an hani e, ne olduk bilemiyorum ama şu an harbiden oyunun kralı olduk yani. Kral kral bir az kalır buna. Bir dakika abi, cidden efsane ya. Şu e, enchantlara bakın arkadaşlar. Bunu normalde e, kesinlikle ama kesinlikle yapamazsınız. Onu da size söyleyeyim yani. iki yüz elli beş diye bir şey yok çünkü arkadaşlar. Hatta göstereyim, en fazla e, Sharpness'de var biliyor musunuz? beş var ama bunda iki yüz elli beş, hepsi iki yüz elli beş. Evet, şimdi göreceğiz arkadaşlar ve e, arkadaşlar ne kadar vurduğunu abi üç yüz yirmi beş atak damage ne demek, size gözünüzü seveyim. üç yüz yirmi beş düşünsenize Hunger Games'te bu oluyor abi, herkese tek atarsınız. üç yüz yirmi beş vuruyor ya. Bizim normalde canımız yirmi beş ha, yirmi. E, tamam şimdi arkadaşlar Game Mode sıfıra geçeceğim ve e, dediğim gibi bunu test edeceğim. Hemen Game Mode sıfıra geçiyorum. Mesela şu atın orada bir attan bir test edelim e, ve abi Abi bu şaka mı? Bir site abi, bir stekten fazla deri çıkıyor. Normalde bir attan arkadaşlar en fazla bir iki üç tane şey çıkar. Domuzu öldürelim. Domuzu öldürüyorum. Abi bize <laughs> abi bu et tavuğu et açtık vallahi zengin olduk şu an arkadaşlar. Domuzdan normalde bir tane et çıkar ama bunda pişmiş otuz yedi tane bize et verdi ya. Harbiden şaka gibi arkadaşlar. Tekrar mesela bir tane daha domuzu öldürelim. Ee, yine bu sefer ne kadar verecek? Abi a, bu sefer daha fazla verdi. Bir stek artı yirmi beş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harbiden efsane. Harbiden efsane. Başka bir şey demiyorum. Hani böyle bir chest yok abi Minecraft'ta. Böyle eşyalar da yok. Keşke hani bu kadar gelişebilseniz survival'da ama gelişemezsiniz. Hani modda bile bu kadar zor gelişirsiniz arkadaşlar. Birazcık onu e, söyleyeyim bakalım. Ağaç kıralım, o ne olacakmış. E, Aa evet, ağaçta fazla bir şey vermiyor ama ağaçta da harbiden yine game modda gibi kırıyorsunuz arkadaşlar. Şuna bakın, efsane bakalım. Ee, şeylere bakalım arkadaşlar. Ee, iki tane kürek var bir de. Ee, Fortune neymiş abi? Ee, Fortune daha hızlı kırıyor. Oha! Baba baba baba. Aa, aa, kırın her tarafı kırın. İşte bu. İşte bu, bakın abi efsane. Ee, çapa var, onu test etmemize gerek yok. Ee, küreğe terfi küreğe şey yapalım arkadaşlar. Kürekte silk touch var. Gördüğünüz gibi bu da efsane bir şekilde kırıyor ama kömürlere bakın bu, oha! Abi kömürlere kaç tane kömürüm oldu? Abi şuna bakın, beş tane kömürüm ne kırdık ama dört beş tane beş tek kömürümüz oldu abi, efsane ya. Kısacası efsane arkadaşlar. Yani efsane, elametli, korkunç, ne desem extremely O P chest arkadaşlar. Kısacası e, bu harbiden efsane olmuş yani. Bu chest'ten çıkan itemlara bakın abi. E, cidden benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Baksanız abi neler çıkıyor ya. Bakın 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 şuna bakın. Bak bak şimdi hazır mısınız arkadaşlar? Are you ready? Go! Anası la Allah Allah Allah, tamam dur dur dur, hemen yukarı çıkabiliriz. Hemen yukarı çıkabiliriz. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil, hemen yukarı çıkabiliriz abi. Arkadaşlar gördüğünüz üzere efsane yani. Ee, bunları yani gizli efsane komutlar, ben bile hani e, yeni gördüm bunları ve sizlerle hemen paylaşmak istedim arkadaşlar. Ee, ama tabi sizler belki daha önce görmüş olabilirsiniz arkadaşlar ama e, eminim yani içinde en az bir tane de olsa görmediğiniz komut vardır yani. Çünkü cidden şunlara bakın ya abi. Tamam, çıkmayı başardık. Neyse arkadaşlar, sıra geldi üçüncü komutumuza. Evet arkadaşlar, sıradaki üçüncü komutumuzda bir troll komutu. Biliyorsunuz ben trolleri e, çok severim, severim arkadaşlar ve bir tane de troll komutu buldum. Çok fazla bilinmiyor arkadaşlar ama daha önce görmüş olabilirsiniz bunu. Herobrine troll komutu arkadaşlar. Bu kodu e, şöyle yazdığınızda birazcık daha bu kısa. E, ne oluyor arkadaşlar size göstereyim. Hazır mısınız? Ve Herobrine joined the game diye abi. Düşünsenize mesela arkadaşınızla oynuyorsunuz, bunu yazsanız adam korkusundan altına sıçar, yemin ediyorum ya. Harbiden efsane arkadaşlar. Mesela başka bir isim yazsak peki ne oluyor abi? Dur, komutu bozacağız yemin ediyorum. Başka bir isim yazsak mesela ne yazalım? Osuruklu Fadime yazalım abi, bir dakika. Osuruklu e, Fadime yazalım arkadaşlar. Olacak mı bakalım. E, bakalım be. Aynen, osuruklu Fadime join the game yazdı arkadaşlar. Ne yazarsanız o oluyor yani. Bir dakika abi, komutu bozacağım vallahi, ondan korkuyorum. Mesela ne yazalım abi? E, Notch yazalım mesela. Dabbe yazalım. Ne Notch abi? Dabbe join the game abi mesela. Hepsi oluyor arkadaşlar ama en efsanesi tabii ki de e, Herobrine join the game yani. Adam bir korkar tırsar abi. Baksanıza nasıl hani gerçek gibi arkadaşlar. Bildiğiniz gerçek gibi bunu da uygulayabilirsiniz. Tam bir troll komutu. Arkadaşlarınızı çılgınlarca trolleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve sıra geldi dördüncü komutumuza, bakalım neymiş. Evet arkadaşlar, sıradaki komutumuz ise e, efsane bir komut yani Minecraft'ın kitabı arkadaşlar. Bu kitap sayesinde Ultimate Book, yani Ultimate efsane book arkadaşlar. Hani bu kitapta ne desek buna o şey kalır, hafif kalır arkadaşlar. E, kelimelerle anlatamıyoruz. Hemen bakalım komutuna bakalım arkadaşlar. Komutu yine bunun da bayağı bir uzun. Hemen alacağız arkadaşlar bunu da, bir dakika şöyle. E, tamamdır ve evet, hazır mısınız arkadaşlar? Magic Book, sihirli book arkadaşlar ve Minecraft'ın kitabı, yani bu kitap Minecraft için tasarlanmış arkadaşlar. Bu kitapla Minecraft'ta her boku yapabilirsiniz. Şimdi mesela Entities yüz blok bak diyor. Player. E, gördüğünüz gibi e, reset score falan diyor arkadaşlar. Give barrier. Bana bariyer verdi arkadaşlar. Bakın normalde bariyer alamazsınız ama bu sihirli kitap sayesinde her bok alabiliyorsunuz. Oha, nasıl oluyor lan bu? Neyse, hiç kurcalamayalım. Başka ne varmış mesela? Command Block, Command Minecraft, Dragon Egg abi, ejderha yumurtası. E, arkadaşlar efsane bir şey değil mi ya? Şuna bakın. Game oyun ayarlarını bile peaceful mesela, peaceful yapabiliyorsunuz. Hani easy yapabiliyorsunuz abi. Her şeyi buradan ayarlayabilirsiniz ya. Oyunun bildiğiniz kit kitabı olmuş arkadaşlar. Spectator mesela abi. Ama şimdi nasıl yapacağım? Aynen, Game Mode bire geçeyim tekrar. Spectator almanızı tavsiye etmiyorum. Ee, her boku yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Time'ı, oha, zamanı bile ayarlayabiliyorsunuz. Gece gündüz, hadi gece gündüz oynayalım, öyle bir oyun vardı. <laughs> Abi çok efsane olmuş, harbiden çok efsane olmuş ya. Buradan her bok arkadaşlar gördüğünüz üzere yapabiliyoruz. Hatta yaratık da mı yapabiliyoruz bakalım. Killer Rabbit abi, tavşan getirdik abi, baksanıza ya, öldürücü tavşan arkadaşlar. Bunlar normalde gelmiyor ama bu sihirli kitap sayesinde getirebiliyorsunuz. Bunlar da en efsanesi olmuş yani arkadaşlar. En efsane bilinmeyen şeylerden bir tanesi. yedi sayfa ve her bok var gördüğünüz gibi. Oha abi, buradan abi her bok yapabiliyorsunuz ya. O da settings on abi, cidden efsane olmuş. Alkışlıyoruz arkadaşlar, harbiden e, alkışlıyoruz. Efsane sihirli kitap arkadaşlar. Minecraft'ın ana kitabı bulundu sonunda. Evet, bununla da her bok dediğim gibi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım bir yağmur yağacak mı? Abi yağdı vallahi, yemin ediyorum yağdı. Güneş açsın lan. E, default olsun abi, biz defaultçu adamlarız. E, başka neler var? E, Charged Creeper neydi abi? Oha, bu Creeper, oha, şerefsiz Creeper, senden nefret ediyorum ben. Evet, öldü arkadaşlar cidden. Hani e, bu da gördüğünüz üzere efsane bir komuttu. Hani efsane efsane gizli komutlar tanıtmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bakalım e, sıradakiler nasıl olacak. beşinci komutla görüşürüz. Evet arkadaşlar, beşinci komutumuzda da efsane büyük dev Wither Boss var. Hani biliyorsunuz Giant falan var arkadaşlar ama bunun yanında Wither falan da boss var. Bunları da size göstereceğim. Bu pek fazla bilinmiyor ve hazırsanız başlıyoruz. Evet, geliyor arkadaşlar, Wither Boss geliyor ve dev Wither Boss denir. Bon, neredesin dostum? Ana nerede lan adam, geldi gitti çünkü oyun Peaceful'da tekrar izi aldım ve çağırıyorum seni. Abi şuna bakın. Dinnerbone abi, dev gibi dev gibi arkadaşlar, şuna bakın, Wither'ların kralı arkadaşlar, bu da Wither Boss yani üç başlı şey yani, ama biz bunu ben bunu öldüreceğim arkadaşlar. Nasıl mı öldüreceğim? Hemen e, kılıcımdan arkadaşlar efsane bir kılıç alacağım ve bunu öldürebilirsem öldüreceğim. Nerede abi o kılıç? E, var mıydı abi burada kılıç ya? Bakalım bir, e, galiba yoktu arkadaşlar ya. Dırırı. Heyecanlanmıştım lan öldüreceğim diye. Vallahi yokmuş arkadaşlar ya. Neyse, e, şeyde vardı sahi, neydi o, ne denir ona? Eee Unuttum abi ismini. Ha, chest'te vardı arkadaşlar. Bunda e, yoktu. Bir an öldürebileceğimi sandım. Gaza geldim arkadaşlar ama maalesef öldüremedim. Gördüğünüz gibi bakalım bir vurmaya çalışayım abi. Vuruluyor mu arada sırada görünmez falan oluyor arkadaşlar. Böyle manyak değişik hareketler yapıyor. Her yeri patlatıyor abi. Vuramıyorum ve şu an. E, bakalım bir şöyle vur abi, vuramıyorsunuz arkadaşlar. Harbiden efsane güçlü yani bu. E, Giant falan vardı. Giant arkadaşlar bunun yanında bebek kalır. Giant hani tek yiyor. Bu her tarafın ağzına sıçıyor arkadaşlar. Vuramıyorsunuz bile. Şuna bakın abi. Dev gibi, bakın bakın bakın. Oo, babamla boss. Neyse arkadaşlar, e, bu da böyle yani. Harbiden efsane bir şey bu da. A her tarafın ağzına sıçıyor. Bir dakika, buraya mı vuracağım acaba?
Aa yok, buraya vurmayacağız arkadaşlar. Evet abi, sen ölümsüzsün, tamam, seni alkışlıyoruz abi. Keşke bunu çağırmaz olaydım. Her tarafı patlatıyor, öldürmesin hayvanları. Şerefsiz adamsın, aşağıya gel ya. Abi niye vuramıyoruz anlamadım arkadaşlar ama gördüğünüz gibi üç başlı bir yaratık bu da, yani bundan korkular abi. Bunu bence çağırmayın ya. Vallahi Giant falan iyiydi abi. Bu videoların boss'u felaket çıktı. Neyse arkadaşlar, altıncı komutumuzda görüşürüz. Evet arkadaşlar, sıra geldi altıncı komutumuza ve arkadaşlar altıncı komutumuzda sadece bir çapayla bir speedstar olacağız arkadaşlar. Yani hani bildiğimiz şu ho var ya bizim arkadaşlar, onu kullanarak efsane flash'tan bile hızlı olacağız yani. Hazır mısınız? Are you ready guys? Evet, komutu yazıyorum arkadaşlar. Buraya redstone'u koyuyor, koyuyorum, koyamadım, koydum arkadaşlar ve dınt dınt. Evet, gördüğünüz gibi dınt walking stick arkadaşlar. Evet, sadece bir kere basacağım şimdi, bir kere W'ye basacağım, bakalım ne kadar gidiyoruz abi. Olay bu. Olay bir gösteremedim tam olarak. Bir dakika abi, şundan şöyle geçelim. Ee, ko- hızlı koşmanız için arkadaşlar böyle koşamıyorum. Bunu eline almanız gerekiyor. Ve elinize aldığınızda hiç speed falan gördüğünüz gibi yok yani. Ee, şimdi bir kere W'ye basıyorum ve olay bu arkadaşlar. Ve hızlı bir şekilde basacağım şimdi. Ee, evet bir dakika abi, koşamıyorum çünkü doğru düzgün alan yok abi. Ben bir flash'ım ama güçlerimi kontrol edemiyorum. İşte bu. Bu nerelere geldim ben? Ben nerelere geldim abi bilemiyorum. Vallahi dünyayı terk ediyoruz arkadaşlar. Ana ilk yerlere geldik lan. İlk ya, tanıttığımız komutlara geldik arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi efsane bir şey. Bakın bir kere basacağım sadece. Ve nereye kadar gideceğiz? Atları geçeriz bence. Evet abi. Olay budur işte ya arkadaşlar, harbiden olay budur. Bunu kontrol etmesi bayağı bir zor arkadaşlar ama e, bu çaba sayesinde flash oluyorsunuz yani, hatta belki daha hızlı oluyorsunuz, bilemiyorum. Bayağı bir hızlı oluyorsunuz. Mükemmel yapmışlar harbiden, hiçbir mod yok arkadaşlar ve bu kadar güzel olması bayağı bir iyi olmuş diye ben düşünüyorum ama tabii bir de kontrol edebilsek iyi olacak. Yavaş yavaş öğreneceğim arkadaşlar. Kontrol etmesini yavaş yavaş hızını öğreneceğim ve ben de sizler için bir süper kahraman olacağım. Abi bu düz, oha uçtuk lan. E, bu düz dünyada arkadaşlar çok iyi olur. Hani süper flat var ya, orada efsane olur vallahi, orada çok zevk alırsınız. Yarış falan yaparsınız abi. Harbiden bu da efsane bir şey olmuş arkadaşlar. Hoş bir şey olmuş. Şuna bakın veya uçuyorum, harbiden uçuyorum yani. E, şöyle düz bir alan olsa kendimi gösterebilsem de gösteremiyorum. E, neyse arkadaşlar, bu da yani e, bu kadar harbiden efsane. Adamı sarhoş eder abi. Bu kafam başım döndü. Ne, abi nerelere geldim? Ben düz alana geri dönmek istiyorum. Vallahi kayboluruz aman diyeyim ha. Ben kaybolmak istemem arkadaşlar. Şöyle bir kere daha kullanacağım, son bir kez ve kullanıyorum. Hazır mısınız? E, Game Mode sıfırda kullanayım bakalım nasıl olacak. Hiçbir şey fark etmez, gerek yok. E, şöyle bastığımızda olay bu işte. E, neyse arkadaşlar, sıradaki komutla görüşürüz. Evet arkadaşlar, sıradaki kodumuz ise ne, komutumuz ise, kod dedim yanlışlıkla. Komutumuz ise arkadaşlar ne biliyor musunuz? Ee, bu sıradaki komutla arkadaşlar kendi kafamızı koparacağız ve elimize alacağız. Bunu yerlere falan koyabileceğiz. Hazırsanız hemen yapıyorum arkadaşlar. Koyalım. Ve hazır mısınız arkadaşlar? Bir dakika, yanlış oldu sahi bu. Ee, bunu chat'e yazacaksınız arkadaşlar. Buraya kendi e, username'inizi yazacaksınız. Username yazan yerlere kendi isminizi yazacaksınız. IsmetRG yazalım bakalım kafam gelecek mi arkadaşlar? Kendi kafamı koparabilecek miyim? Hazır mısınız arkadaşlar? Give IsmetRG olmadı arkadaşlar. Neden olmadı? E, çünkü hata yaptık. Bir dakika bir dakika, şunları da silmemiz lazım sanırsam ve oluyor mu?
Aa. Yanlış oldu. Yine yanlış yaptık. Vallahi başkasının kafasını aldık abi, bir dakika. Ee, şunları da galiba şöyle yapacağız arkadaşlar. Tamam. Şimdi hazır mısınız? Geliyor. Kendi kafamı koparıyorum. Aa, aa, aa. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Kendi kafamı kopardım ve İsmet R G'nin kafası elimde gördüğünüz gibi. Evet, kafam hem burada var hem elimde var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu e, cidden çok güzel olmuş. Hani ben bunu modlu pluginli falan yapıyorlar sanıyordum ama böyle de yapılabiliyormuş arkadaşlar. Bu mod sayesinde böyle dekorasyon falan yapabilirsiniz. Evinizin önüne böyle kendi kafanızı koyabilirsiniz. Peki başkasının şeyini deneyeceğim. Bakalım başkasınınki olacak mı? Kimi deneyelim mesela? Notch'unkini deneyelim arkadaşlar. Notch gelecek mi? Abi ana Notch'unki geldi. Keltoş'a bak. Keltoş geldi arkadaşlar. Notch'unki geldi gördüğünüz gibi. Harbiden oluyor arkadaşlar yani. E, hepsi geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Notch geldi. Başka kimi deneyelim mesela? E, mesela Herobrine deneyelim arkadaşlar. Herobrine var mıymış? E, Herobrine geldi arkadaşlar. Oha. Herobrine diye de bir oyuncu varmış. Böyle istediğiniz oyuncunun arkadaşlar kafasını alıp böyle koparabiliyorsunuz. Cidden çok güzel. Bunu dekorasyonlarda falan her bokta kullanabilirsiniz. Evet, IsmetRG öldü arkadaşlar. Herobrine de öldü. Notch de öldü. Dırırın, süper üçlü. Evet, e, gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle efsane değişik şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. E, güzel yani, benim gayet hoşuma gitti açıkçası. Benim eski kafamı da alalım mı arkadaşlar? Benim eski hesaplarımdan mesela e, varsa, benim çünkü bir ara bananda beyaz hesabım vardı. X IsmetRG yazalım. E, X IsmetRG yokmuş arkadaşlar. Bir tane hesabım vardı benim. Neydi onun ismi ya? O Z IsmetRG miydi? Neyse arkadaşlar, aklıma gelmedi şimdi. Oyunu kastırdı abi. Kafaları oyunu kastırdı. Bu kadar kişiyi öldürmek yeter arkadaşlar. Atın bunları yani. E, bu komut sayesinde böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Diğer komutumuzda görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu komutumuzda ise ne yapacağız biliyor musunuz? Kendimize bir yaratık yapacağız arkadaşlar. Hemen gösteriyorum, heyecanlandığınızı biliyorum ve abi bir dakika abi, hemen gösteriyorum arkadaşlar. Tamamdır ve gördüğünüz gibi mob spawner oldu ama boş. İçi boş. Bunun içine ne koyacağız arkadaşlar? İstediğimizi seçebiliriz. Mesela ne koyalım arkadaşlar, ne koyalım bakıyorum. Mesela blaze koyalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi blaze spawner oldu. Dın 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 dın. Normalde bunu yapamazsınız arkadaşlar. Böyle spawner yapılmıyor benim bildiğim kadarıyla ama e, bu komut sayesinde gördüğünüz üzere yapabileceksiniz. Mesela ne alalım arkadaşlar? Magma küp alalım mesela. <gasps> Magma küpler hemen geldi şerefsizler. Gidin lan buradan magma küpler, öldürürüm vallahi sizi öldürürüm ya. Abi bu da cidden e, çok güzel bir mod olmuş arkadaşlar. Çünkü normalde yapılmıyor ama e, bunun sayesinde artık yapabileceksiniz kolay bir şekilde. Tabi game mode'u falan geçmeniz gerekecek ama yine de olsun, böyle kırıp şey yapmanız yeterli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içi boş. Kılıç koyabiliyor muyuz? Bakalım değişik bir şey koyalım arkadaşlar. Değişik bir şey koyunca ne olacak onu merak ediyorum. E, ne koyabiliriz, ne koyabiliriz? At koyalım mesela. Aha at geldi. Bir tane daha koyalım. Aa olmuyor, beyaz et var arkadaşlar, kocaman at var. Çıkmaya hazırlanıyor, çık hadi. Çık, selam at. At benden bile küçük ya, ne kadar küçük bir atsın sen ya. Ee, neyse arkadaşlar, sıradaki komutumuz cidden efsane bir komut. Komut Ender Dragon komutu arkadaşlar. Onda da görüşürüz. Evet arkadaşlar, dokuzuncu bilinmeyen gizli komutumuzla karşınızdayım ve bu komut belki de en efsaneler arasında diyebilirim. En efsanesi demeyeyim ama en efsaneler arasında diyeyim arkadaşlar. Şimdi hazırsanız geliyor arkadaşlar. Dın dın. Ender Dragon'u kendi hayvanım yapacağım ve onu ezeceğim. Normalde biliyorsunuz Ender Dragon'u öldürünce oyun bitiyor ama ben onu kendi hayvanım yapacağım arkadaşlar ve bana itaat edecek. Dın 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 ve Ender Dragon.
Şimdi ama tabi bunu beslememiz gerek arkadaşlar. O yüzden ee, mesela buna bir kemik verelim. Good boy, good boy, tamamdır. Evet, şimdi arkadaşlar hazır mısınız bakalım. Evet, artık bu itaatımız altında. Artık benim hizmetlerime, emirlerime uyacaksın. Ben gel dediğimde gideceksin. Ben gel dediğimde geleceksin. Gel oğlum, gel oğlum, bak nasıl geliyor. Ulan Ender Dragon nasıl geliyorsun? Adam mısın lan sen? Ee, gel bakalım oğlum, gel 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 gel. Bak bakın nasıl geliyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Emirlerime uyuyor Ender Dragon arkadaşlar. Kendi evcil hayvanınız yapabilirsiniz. Bakalım vurmaya çalışayım mı? Yok, vurmayayım abi. Korkuyorum yani. E, tabi arkadaşlar altında köpek var ama başka türlü yapılmazdı yani, modsuz şekilde yapmışlar. Bunu böyle durduğunuzda da burada duracak yani, dekorasyon amaçlı falan mesela bir kale yaptınız abi, bunun başında Ender Dragon falan olsa çok efsane gözükmez mi ya? Adam korkar abi, bu adam der nasıl buraya şey yapmış böyle der. Abi bağırıyor, bağırma lan bağırma, gördüğünüz gibi vurulmuyor arkadaşlar yani. Peki köpeği öldürürsek ne olur? Bunu hepinizin merak ettiğini ve köpeği öldürmemiz gerektiğini e, biliyorum arkadaşlar ve ben de e, sizin gibi düşünüyorum hep biliyorsunuz ve o yüzden köpeği öldürüyorum. Evet, hazır mısınız arkadaşlar? Öldürdüm. Evet. Köpeği öldürürseniz arkadaşlar. Köpeği öldürürseniz Ender Dragon'a bir bok olmuyor arkadaşlar. Ender Dragon duruyor. Hatta ne yapın biliyor musunuz? Dekorasyon amaçlı koyun abi oraya. Sonra köpeği öldürün. Böyle dursun yani, hiç anlaşılmıyor. Baksanıza nasıl hani e, arada sırada yok oluyor vurmaya çalışınca ama bakın böyle duracak arkadaşlar. Hiç anlaşılmıyor. Doğru değil mi yani? Efsane. Harbiden efsane. Bakın eğittik şöyle, al oğlum kemiğini de al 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 ye ye ye, bak nasıl yiyor kemiği de. E, good boy harbiden good boy. Adam akıllıdır vallahi, öldürürüm seni. E, evet arkadaşlar, bu da cidden efsane bir komut olmuş ve sıra geldi sonuncu komut arkadaşlar. Onda görüşürüz. Evet arkadaşlar, son gizli komutumuz ise banner komutu arkadaşlar. E, tek bir komut sayesinde binlerce çeşit banner elde edeceğiz. Hazırsanız hemen başlıyorum. Bu da sonuncusu arkadaşlar. on tane gösterdim. E, umarım beğenmişsinizdir yani videoyu ve inşa ediliyor. Oha kocaman abi. Cidden bayağı bir kocaman abi. Dın dın dın. Hala inşa ediliyor. Bakalım ortaya ne çıkacak arkadaşlar. Bok da çıkabilir vallahi. Bilmiyorum ve evet oldu arkadaşlar. Elime bin bir çeşit e, bannerlar geldi. E, hemen bakacağız arkadaşlar bu bannerlara. Hep birlikte göz atacağız. Bunları ben koyacağım şimdi yere ve bakacağız arkadaşlar. Oha silah var lan. Oha abi çok güzel gözüküyor. Hemen arkadaşlar şuraya bir koyalım ve hızlı bir şekilde e, göz atmak istiyorum yani. Hepsine atabilirsek atacağız arkadaşlar. Şöyle e, dediğim gibi hepsini koymaya e, çalışacağım arkadaşlar. Ben e, şunları at abi şöyle, şunları da alırsak e, çok güzel olacaktır arkadaşlar. Ama tabi bazılarını envantere alamıyoruz. E, koyalım arkadaşlar hemen şunları şöyle dediğim gibi. Hop koyuyoruz abi, gelin bakalım buraya bannerlar. Abi çok efsane bannerlar var, şunlara bakın ya. Bunları normalde yapamazsınız. Bunlar birazcık tabi dekorasyon amaçlı olmuş arkadaşlar ama yine de bence güzel olmuş yani, benim harbiden hoşuma e, gitti açıkçası. E, bir dakika, e, tamam şunlar da var arkadaşlar, bunlar da son galiba, aynen bunlar da son, bunları da koyduğumuz zaman bitecek ve e, Koyuyorum arkadaşlar. Abi yanlış yere koydum. Neyse şuraya koyalım. Tamamdır. Ee, evet arkadaşlar, bazısını iki tane koymuş olabilirim ve efsane çeşit bannerlar. Buna bakın. Silah var, Glock, e, bayrak var arkadaşlar. Garip garip olaylar, creeper falan, çok güzel gemi var. Harbiden efsane bannerlar. Ender Dragon. E, bunu normalde yapamazsınız. Ada falan cidden çok güzel arkadaşlar. Dekorasyon amaçlı. E, çok hoşuma e, gitti benim. Bayağı bir gördüğünüz gibi envanterinize geliyor. Bin bir çeşit var arkadaşlar. E, başka da hani söyleyebileceğim bir şey yok. Bu videoda arkadaşlar sizlere on tane e, gizemli, bilinmeyen çılgın komutları gösterdim. Ender Dragon'dan, Ender Dragon'dan tutun hani Herobrine'e kadar e, değindik arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Komutların linki arkadaşlar açıklama kısmında var. Benim yaptığım gibi sizler de yaparak kullanabilirsiniz. Başka da söyleyebileceğim bir şey yok. Eğer kanala abone değilseniz de bu arada abone olmayı unutmayın. E, videolardan haberdar olmak için. E, görüşmek üzere arkadaşlar. Ben teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.